Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Point Blank'te A V M e, map'ini oynayacağız.
Başla.
Yanımızda misafir olarak Hamza var. Ee, tanıtın kendinizi abi.
Ee, arkadaşlar e, beni biliyorsunuz zaten önceki videolarımızda.
Evet, gerizekalılığına gidelim.
Nasıl?
Ben Eren, oyundaki adım D P Diyet.
He, hack kullanırsa ağzını bunu kırarım Eren.
Ben de Baran.
Abi yine o ses gelmeye başladı yalnız bak.
Bana zaman çok çekeceğim.
Abi
Ulan bir daha beni konuşturursun.
Bir daha konuş.
Yaman konuşuyor.
Bak Hakan videoda mısın abi?
oha adam tarı. Oğlum hareket etsene D P diyet.
Hey yo.
Abi nasıl bir silah aldın sen? Ay yalnız o iğrenç ses yine geliyor ha, söyleyeyim.
Abi Baran'dan geliyor.
Lan.
Of.
İşte.
Da.
Canım nerede ama?
Abi, can, abi ben bir şey bıçakla geziniyorum. Abi gittin gene bir kere çaldım.
Oğlum o iğrenç
Ee,
Evet abi like alacağım.
iğrenç ses.
neredesin Hakan? Arkana bak, Hakan arkana bak. Tam birlikte gidelim kanka.
Tamam. Abi yalnız o iğrenç ses yine geliyor Baran ya.
Baran'dan geliyor, <laughs> biliyor musun?
Abi çok ya bir şey diyeceğim.
Ya yeter. Bak şey, bak Hakan. Abi sen orada kal.
Efendim?
Sen orada kal, ben koruyorum seni.
Oha, siz patlayıcı mı kurdunuz?
Evet oğlum.
Hakan yukarıdan geliyor. Hakan. Hakan, Hakan neredesin? Ka abi o, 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 tamam burayı kapatalım.
Baran mı geliyor?
Bak burada burada. Dark of the Game burada. Dark of the Game burada. Geldi geldi bomba alanında. Kanka orada canı az. Orada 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 orada.
Ya hay can kaç.
otuz beş.
Abi B'yi mi kurdunuz?
Hakan videoda mısın abi?
Ne?
Videoda mısın?
Evet.
Tamam.
Ya abi o bombayla ölecektin.
Ya.
Bam.
Öldün zaten.
Ben başlıyorum gençlik.
Aa. Bu el keleş almadım ballar.
Oha nasıl bir ses geldi az önce?
Kaç kişisiniz?
Abi kaç kişi geliyorsun?
Bir ya da iki.
Allah.
Abi senin K S'ni ben ya. Ah be. Abi Dark of the Game iyi oynuyor.
Of be abi. Çaktı bana M dört A birle.
Misafir coşuyor.
Abi adamlara bir şey oldu. Hakan neredesin abi? Gel alalım şunları artık ya. Çok oldular. Oradalar, meydanda, meydandalar, meydandalar. Gitme gitme, öleceksin.
Ya boş ver.
Abi arkadan, ha orada orada dur bence. Vursana! Abi orada. O sağda sağda birisi geliyor. Geldi.
Abi ya bir şeyler oluyor. Laga mı giriyor anlamıyorum.
altı bir.
Abi bir şeyler oluyor. Bugün ben berbat oynuyorum.
Ben de.
Hakan ölme abi. Ölmeyeceğiz.
Hayır ben sizin bombanıza başlayayım.
A'da A'da.
Abi A'ya gideceğim. Ben B'yi kontrol ediyorum. Evet A'da. A nerede? İlk oynayışım B P. Arkanda Baran, arkanda.
Aferin lan Hakan.
Oğlum herhalde akıl var bizde. Lan orada orada. Öldür onu.
Lan.
Adamsın be. Yeah. Budur.
Abi.
Artık zamanı geç.
Abi ben keleş alacağım.
Efsane grup geri döndü.
Baran ben de gel.
Oha!
Tam kafadan.
Oo helal. Lan düştüm. Can kırk üç.
Oha. Geliyor abi, geliyor. Gördüm galiba. Galiba. Galiba diyorum bak harbi. Ha orada harbi görmüştüm.
Abi ben keleş alacağım.
Hamza nerede?
Ebenin.
Sağına bak.
Arkasına bak o zaman.
Orada, orada galiba.
Nerede?
Yerde gördüm.
Baran benim gibi bıçakla dolaşma. Baran buralarda bir yerlerde. Arkanda.
Aa.
Abi el veriyoruz abi, artık düzenleyelim.
Oo iyi.
Hakan ben dedim abi geri dönüş zamanı. Ben başladım dersen başlarım. Hakan ben de gel. Hakan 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 dön. Abi orada senin ikisi.
Aldığım silah uzaklar için değil.
Oha oha Hakan canı var ya bir falan en fazla.
Nerede abi?
Abi A noktasında. Demon kuş ama.
Ha demon.
Canı bir abi en fazla.
Ay dokuz.
Ha işte çok fark eder be. Tek vuruşluk canım var.
E, A'da A'da Hamza.
Hakan orada orada orada. Dayan kardeşim adam.
Abi,
Abi kapının arkasından mermi geçiyor yani.
Evet ben biliyorum.
vallahi bir, ay, bir aydır bir şey oynamıyorum Point Blank.
Bir ay mı ha?
Abi.
Gerçekten oynuyorum. Full LOL. Abi silah alacağım bu el sonrası. Lan neredesin?
Lan canım çok az.
Can kaç?